Bugün 8. sınıf Arapça dersinin birinci dönem birinci yazılısına örnek bir çözüm yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. Arapça bir ifade aşağıdaki çoktan seçme soruya cevaplayın diyor. Arapça bir ifademiz var. Önce onunla başlıyoruz. Mahmud Derviş huve şairun filistiniyun şehirun cümlesinin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Şıklarda Muhammed Derviş diyor. Ben Mahmut Derviş diye okudum. Çünkü burada harekelendirme de öyle. Orijinalinde de Mahmut Derviş gerçekten var olan, yaşayan bir şair. Önemli, meşhur bir şair kendisi. O yüzden Mahmut Derviş, Muhammed Derviş oraya çok takılmıyoruz. Mahmut Derviş huve şairun, şairdir o. Filistiniyun şehirun, Filistinli, şehir meşhur anlamına geliyor. Filistinli meşhur bir şairdir anlamına gelen cevabı arıyoruz biz. O da D seçeneği oluyor. Muhammed Derviş o Filistin'in meşhur şairidir şeklinde. Devam ediyoruz ikinci soruya. İkinci soruda da yine yukarıdakine benzer bir isim hatası, yazım hatası var. Ama biz burada cümlenin genel yapısını anlamaya çalışıyoruz. Nizar Kabbani yine gerçekten yaşayan, var olmuş bir şair kendisi Arap coğrafyasında. Nizar Kabbani şairun, suriyun, şehirun. Şehir kelimesiyle meşhur kelimesi zaten aynı kökten geliyor ve birbirlerine benziyorlar ve anlamları da aynı. Oradan aklımıza kodlayabiliriz. Nizar Kabbani şairin adı. Şairun, Suriyun, şehirun hepsi ardarda arda haber, bu bir isim cümlesi. Hepsi de haberi oluyor cümlenin. Nizar Kabbani Suriyeli meşhur bir şairdir anlamına geliyor genel olarak cümle. Ve biz baktığımız zaman Nezir Gabbani fark etmiyor, hepsinde şıklar aynı zaten. Suriye'nin meşhur şairidir. En yakın cevap oluyor. Cevap Bursa. Nezir Gabbani Suriye'nin meşhur şairidir. Gelelim üçüncü soruya. El medresetu garibetun min huna. Medrese okul anlamına geliyor. Karibe yakın. Karibi kelimesinin dişil versiyonu. Yakın, min huna, min huna buradan buraya yakın gibi çevirebiliyoruz. El medresetu karibetun min huna da altı çizili kelime karibe. O da yakındır anlamına geliyor. Yani C seçeneği. Gelelim dördüncü soruya. Yukarıdaki cümleyi söyleyen Arda'nın sevdiği şey hangisidir diyor. Bakalım Arda neyi seviyor? Ene, ben, uhibbu, seviyorum. Kıraatel kutubi, kırae kelimesi okuma anlamına geliyor. Kutup, kitaplar kelimesinin çoğulu zaten. Kıraatül kutup, kitap okuma anlamına geliyor. Yani Arda'nın en sevdiği şey okumakmış. Burada en yakın cevap kitap olduğu için Ceyhan'ı seçiyoruz. Geldik 5. soruya. Aşağıdaki kelime eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Yanlış cevabı arıyoruz.
Kabaca baktığımızda hepsinin kulüpler olduğunu görüyoruz. Nadi kelimesi zaten kulüp demek. Nadi tarihi, tarih kulübü doğru. Nadi resmi, resim kulübü, bu da doğru. Nadiül mektebetü, mektebeti, mektebe kelimesini okul olarak çevirdiğini görüyoruz. Türkçe bakınca evet mektep kelimesi Türkçe'de eskiden okul anlamına gelen bir kelime olarak kullanılıyor. Ama Arapçada mektebe kelimesi ofis, kütüphane gibi anlamlara geliyor. Dişil versiyonundan bahsediyorum. Mektep de okul anlamına geliyor ama mektebe, yani sonunda tek merbuta olan dişil formu kütüphane ve ofis için kullanılıyor. Bu da okul kulübü değil de kütüphane kulübü doğru olurdu eğer bu şekilde çevirselerdi. O yüzden yanlış cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Okul kulübü değil, kütüphane kulübü olacaktı. Nadil Musika'da zaten müzik kulübü olarak doğru cevap. Geldik 6. soruya. Bir cümle vermiş, altı çizili kelimenin anlamını soruyor. Haza bu, mesrahun cemilun. Mesrah kelimesi tiyatro anlamına geliyor. Bu tiyatro güzeldir anlamına gelen bir cümle ve kelimemiz tiyatro olduğu için cevap Ceyhan. Geldik 7. soruya. Yandaki cümlenin anlamı nedir? Direkt kelimeyi verip cümlenin anlamını sormuş. Nadiyül keşafeti. Nadiyül keşafeti ne demek? Keşafe, keşif zaten kelimesi Türkçe'de var. Oradan hemen bir benzerlik kurulabilir. Gezi, keşif kulübü anlamına gelen bir kelime bu. Cevap Bursa o yüzden. Evet, geldik. Yukarıda verilen saat sayıları hangi şıkta sağdan sola doğru sıralaması nedir? Cümle biraz düşük ama sağdan sola doğru sıralamayı istiyor bizim için. Bakalım nelermiş? Es-sadisu 6. demek. Es-saniyu aşar 12. demek. Es-samin ise 8. demek. Baktığımız zaman 6, 12 ve 8 bunlar sıra sayısı bu arada. Yani ıncı, inci diye Türkçe'de kullandığımız. O yüzden 6. 12. 8. şıklarının cevaplarının olduğu şık olan Ceyhan doğru cevap olacak. Aşağıda yanında yine bir görsel vermiş. Bilal eski okulu Fatih Temiz İmam Hatip Ortaokulu'ndan yeni okuluna gitmektedir. Sabah evden geç çıkmıştır. Yandaki saate göre okula kaçta gelmiştir? Yandaki saate bakıyoruz. 10.30'u gösteriyor. Saatler var aşağıda. Şıklara baktığımızda 10.30'un B şıkkında olduğunu görüyoruz aslında. Şöyle B'yi işaretleyelim. Es-sa'atul aşireti ve nısıf. Nısıflar yarım anlamına geliyor. Diğer seçeneklere baktığımızda Es-sa'atul aşireti illa sülüsen, illa kala anlamına geliyor. Türkçedeki saatlerde bir kala var, bir geçe var, bir de buçuklar var, tamlar var. İlla'yı biz kalayı ifade ederken söylüyoruz. İlla'dan sonra sülüsen geliyorsa bu 20 kala.
anlamına geliyor. Rubu'an geliyorsa da çeyrek kala demek. Burada sulüsen gelmiş. Yani A seçeneği değil. B zaten doğru cevabımızda. Aşağı baktığımızda Es-saatül aşireti illa rubu'an diyor. Yani çeyrek kala ifade ediyor. Bu da değil. Es-saatül aşirat saat tam 10'da D seçeneğinde. Aradığımız cevap Bursa'da zaten ama diğerlerine de bakmış olduk. Gelelim 10. soruya. Kulle yevmin. Yukarıdaki cümlede Zeynep ne demek istiyor? Kulle her, hepsi gibi anlamlara gelen bir kelime. Ardından yevm gün anlamına gelen bir kelime gelmiş. İkisini birleştirdiğimizde her gün anlamına geliyor. Devam ediyoruz 11. sorudan. Aşağıdakilerden hangisi öğrendiğimiz kulüplerden biri değildir? Sonuçta bu sınav 8. sınıf 1. dönem sınavı olduğu için ilk ünitelerde görülen kulüpler kastediliyor. Yani derste anlatılır anlatılmaz bilinmemekle birlikte biz burada zaten garip olan kulüpler arasında yer almayan seçeneği hemen fark edeceğiz. O yüzden bu sorunun öznel bir soru olduğunu düşünmeyelim. Herkese gayet cevaplayabileceği bir soru. Aşağıdakilerden hangisi öğrendiğimiz kulüplerden biri değildir? A. Nadiyül Mektebeti. Nadiyül Mektebeh diye sonda okurken T'le de bırakılabilir. Daha yukarıdaki soruda da zaten üzerinde durmuştuk. Kütüphane kulübüydü bu ve kulüpler arasında yer alan bir kulüp. B seçeneğine geliyoruz. Nadiyu Tarihi, Tarih Kulübü. Bu da kulüpler arasında var olan bir kulüp. Nadiyu Resmi, Resim Kulübü Ceyhan'da var. Nadiyu Cenub. Cenub yönlerden güney anlamına geliyor. Güney Kulübü diye bir kulüp mevcut okullarda, <laughs> yani böyle bir kulübümüz yok zaten. Cevap kendini ele veriyor kelimeyle birlikte. 12. soruya geldik. Es-saatül aşireti ve sulüs. Yukarıda illadan bahsetmiştim. V ise geçe demek. Yani saati söyledikten sonra V varsa bu V'den sonraki kısım ana saatin kaç dakikasını geçtiğini ifade ediyordu. Es-saatül aşire 10. Saatimiz, ana saatimiz 10 ve sülüs V geçiyor. Sülüs de 20 olduğu için saat 10'u 20 geçiyor. Yani cevabımız Bursa. Geldik 13. soruya. Yukarıdaki ifadenin Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım cümlemize. Teka'u, teka'u yer almak anlamına gelen bir muzari çekimde bir fiil. Medinetü Ankara, Ankara şehri nerede yer alır, nerede bulunur? Şimdi ona bakalım. Fi mıntıkati vasatil Anadolu. Mıntıka bölge, vasat orta, Anadolu'da zaten Anadolu kelimesinin Arapça hali. Cümleyi toparladığımızda Ankara şehri Orta Anadolu bölgesinde yer alır ya da Anadolu'nun ortasında yer alır gibi iki farklı şekilde de çevrilebilir. Cevaplardan en yakınına bakıyorum. İki seçenek çıkıyor. Ankara şehri Anadolu'nun ortasında bulunur. Anadolu'nun ortasında Ankara vardır. Aslında anlam olarak birbirlerine yakın olsalar da biz birebir çeviri yaptığımız için Ceyhan seçeneği bizim doğru seçeneğimiz oluyor. Şunu şöyle işaretliyoruz. Ceyhan'ı Ankara şehri Anadolu'nun ortasında bulunur. Gelelim 14. soruya. Saat 5'tir cümlesinin Arapça karşılığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hızlıca baktığımızda Es-saatü tasi'a 10, saat 9 demek pardon. Es-saatül aşireti ve nısıf 10.30 anlamına geliyor. Es-saatül hadiyeti aşar 11. Es-saatül hamise ise 5 demek. Doğru cevap Denizli. Geldik yukarıda verilen cümledeki boşluğa aşağıdaki kelimelerden hangisi gelmelidir? Şimdi cümleye bakalım, sonra şıklara bakalım. Ene, ben, umarisu. Umarisu bir şeyle meşgul olmak, bir pratik yapmak gibi anlamlara geliyor. Şimdi sporla birlikte daha da iyi anlaşılacak zaten. Umarisu riyada kulle yevmin. Ben her gün riyada spor demek zaten. Umarisu riyada birlikte kullanılır genellikle ve antrenman yapmak, spor, hani günlük spor faaliyetlerinde bulunmak gibi bir anlama geliyor. Umarisu riyada kulle yevmin. Ben her gün antrenman yaparım, sporla ilgilenirim diyor arkadaş. Cümle boşluğu var ve diyor ki nadir riyade, riyada bu da spor kulübü demek. Şimdi bir bağlantı kurmamız lazım. Şıklara bakıyorum. Lizalike, lizalike. B'den başlamış oldum. Lizalike, lizalike bu yüzden bu yüzden aynı şeyi tekrarlamış. Ve burada bizim aynı şeye iki kere ihtiyacımız yok. Lizalike cidden. Ben sporla ilgileniyorum. Bu yüzden cidden spor kulübü. Cidden gerçekten hani destekleyici bir kelime. A seçeneği de olmuyor. Geliyorum C seçeneğine. Ben sporla her gün ilgileniyorum. Lizalike bu yüzden seehtar, seehtar, ehtare seçme anlamına gelen bir fiil. S ise acak ecek ekliyor. Seçeceğim anlamına geliyor yani. Bu yüzden seçeceğim nadir riyada. Fiil başa geldiği için anlam tabii şimdi biraz karıştı gibi oldu. Toparlarsak ben her gün antrenman yapıyorum. Bu yüzden spor kulübünü seçeceğim diye anlamlı bir cümle ortaya çıkıyor. Cevabımız Ceyhan. Neden Denizli değil? Ona da hemen bakalım. Denizli seçeneğinde ise izen ve seencah kelimelerin anlamlarını görüyoruz. İzen öyleyse demek, seencahsa başarılı olacağım anlamına geliyor. Ben her gün antrenman yapıyorum. Öyleyse spor kulübünde başarılı olacağım gibi bir anlam kısmen çıkıyor olsa da spor kulübünde daha gibi anlamına gelen fi harfi ceri olmadığı için bu seçeneği seçemiyoruz ve cevap Ceyhan oluyor. 16. soruya geldiğimizde yandaki cümlenin anlamı nedir? Es-sa'atul aşireti illa sulusen. Yukarıda zaten saatleri kısmen anlattık. Es-saatül aşire bu saatin ana kısmı saat 10 demek. İlla kala anlamına geliyordu. Kala ya da var diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Sulusen ise 20 dakikayı ifade ediyordu. Toparladığımızda saat 10'a 20 var anlamına geliyor ki o da Adana seçeneği oluyor. Aşağıdaki imle il faragat fil nassil ati hasbel kaimeti kema fil misal. Aşağıdaki boşlukları Örnekteki gibi doldurun diyor ancak boşluğa uygun cevapları yazınız. Aşağıda devamında bir soru olmadığını görüyoruz. O yüzden bu soru cevaplanamayacak eksik bir soru olarak kalıyor. Böylelikle bu sınavı tamamlamış.